Merhaba. Sosyal Bilimler 2 kısmının tarih cevaplarıyla yeniden beraberiz. İlk sorumuz Divan-ı Hümayun üyeleriyle ilgili bir soru. Çok önyargılı oluyoruz kültür medeniyet kısmında ama o kadar kolay ki aslında. Padişahın mutlak vekiliymiş ve başkentteki yönetim ve düzenden sorumluymuş. Padişah yerine sefere çıkarsa da Serdar-ı Ekrem unvanını kullanıyormuş. Padişahın sağ kolu kimdi? Tabii ki Sadrazam. İkinci sorumuzda klasik dönem Osmanlı sanatları arasında yer almaz diyor. Arkadaşlar klasik dönem dediği Osmanlı Devleti'nin batılılaşmadan önceki dönemidir. Evet, bizde çinicilik ve dokumacılık Türk kültüründen gelirdi. Fakat resim biliyorsunuz İslamiyet'in kabulüyle beraber bizde bir tercih edilmeyen sanat dalı olmuştur. Onun yerine daha çok minyatürler tercih edilmiştir, değil mi? Sonra maalesef kazandık dediğimiz bir savaştan bahsedeceğiz. Harzemşah Devleti'nin yıkılmasıyla beraber Harzemşahlıların yerine Moğollarla sınır komşusu olduk ve Moğollar Türkiye Selçuklu Devleti'nin baskı altına aldı ve buradan sonra biz neyi görüyoruz? Moğollarla Anadolu Selçuklu arasında mücadeleler hız kazanıyor. Hangi savaştı bu? Maalesef kazandığımız savaşın adı Yassıçemen Savaşı'ydı. Bunun dışındakiler ne peki? Baba İshak İsyanı Türkiye Selçuklu'nun zayıflama dönemine girmesine yol açan ayaklanmaydı. Miryokefalon Savaşı Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olduğu anlayışıydı. Köse Savaşı ise Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine girmesine sebep olan savaştı. Aynı Calut Savaşı'yla şu an Selçuklularla ilgili bir şeyden bahsetmemize gerek yok. Diğerleri ama evet, bu Anadolu'nun Türkleşmesi süreciyle ilgili olaylardır. Ve Orta Çağ'da siyasi varlık gösteren devletlerden bir tanesi değildir diyor. Arkadaşlar Safeviler çok daha yakın çağda, yakın çağdan kastettiğim günümüz değil tabii ki. Safevi Devleti o dönemde bir Şii devleti vardı. Daha sonra Safavi ismiyle duyacağımız bir devlet haline gelecek. Hatta Yavuz Sultan Selim zamanında biz orada bir ciddi mücadeleye gireceğiz. Daha sonra ise o devletin ismi artık bir Safavi devleti olacak. Arkasından da İran diyeceğiz biz o devlete. Beşinci sorumuz ise Cilalı Taş Devri ile Yontma Taş Devri'ni birbirinden ayırmamızı istediği bir anlaşma. Soru, özür diliyorum. Cilalı Taş dediğim insanların artık tarım yaptığı, yani üretici kimliğe büründüğü dönemdi. Yontma taş devrinde ise insanlık sadece tüketici kimliğiyle biliniyordu. En ayırt edici özellik buydu. Bakalım su kıyılarında bahçeli evler yapılması. Bakın tarım yaparken ben mecburen yerleşik hayata geçeceğim değil mi? Ama tüketici hayatta ben ihtiyaçlarım doğrultusunda göç edebiliyordum. Burada göçebe bir yaşantı vardı. Dolayısıyla bu bir ayırttır. Evet. Sonra çeşitli bitkilerin yetiştirilmeye başlaması tarımdan söyledik. Zaten taşlardan alet ve silah yapılması bu Kabataş devrinden beri olan bir süreçti ve her zaman da devam etti bu dönemde taş devrinde. Gelelim 6. sorumuza. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin durumlardan hangileri değişik görüşlere sahip olanların desteğinin alınmak istendiğini gösterir. Biliyorsunuz 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'nı yapan, Kurtuluş Savaşı mücadelesini veren meclisti ve onun kongreler döneminden sonra gerçekten desteğe ihtiyacı vardı. Bakıyoruz şimdi. Saltanatın kaldırılması, ondan sonra İstiklal Mahkemelerinin kurulması, yurdun kurtarılmasına öncelik verilmesi. Şimdi değişik görüşlerden kastedilen ne? Önce 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidelim. Bu dönemde meclise karşı çıkabilecek kimler vardı? Saltanat yanları vardı. Bir de milli mücadeleye destek vermeyen, manda himayeyi savunan, padişahın söylemlerini savunanlar vardı ki onlar da istiklal mahkemelerinde yargılanıyordu. Dolayısıyla hem saltanatın kaldırılması saltanat yanlarını rahatsız edecekti. İstiklal mahkemelerinin kurulması ise milli mücadeleye destek vermeyen insanlar için yargılayıcı olduğundan dolayı bu da bir problem yaratacaktı. Burada değişik görüşlere de destek sağlamak amacıyla öne sürdüğümüz şey neydi? Yurdu kurtarmak idi. Biz dedik ki önce bir yurdu kurtaralım, ondan sonrasına bakarız. O yüzden yanıtımız C şıkkı olacak. Evet, 18 Ocak 1919'da 32 devlet temsilcisinin Birinci Dünya Savaşı'nın kesin olarak bitmesi ve bir barış anlaşması kurulması ile ilgili toplandığı konferansın adı nedir diyor. Tabii ki Paris Barış Konferansı. Hatta İzmir ve çevresinin İtalya'dan alınıp Yunanistan'a verilmesi olayı da burada yaşanmıştı. Biz özellikle Paris Anlaşması'nı bu yönüyle biliyoruz. Evet, yakın zamanda işlediğimiz bir konu bu. Yeni Çağ'da Batı Avrupa'da sermaye ve üretim araçlarının özel mülkiyete geçmesi sonucunda sürekli kar arama ilkeleri üzerine kurulmuş olan ekonomik modeli soruyor. Biz bazı anahtar kelimeler yazmıştık. Evet, kapitalizm tam olarak buydu arkadaşlar. Bunun dışındakilere bakalım. Merkantilizm değerli madenlere sahip olma ve bu ürünlere sahip olan devletlerin zengin olması anlayışıydı. Sosyalizm toplum çıkarlarını ön planda tutan, devletin herkese eşit davranması gerektiğini savunan fikirdi. Emperyalizm siyasi olarak yayılmacı politika anlamına gelirdi. Feodalizm ise Orta Çağ'da görülen bir yönetim biçimiydi. Toprak sahiplerinin iktidar olduğu bir anlayıştı.
9. sorumuzda 14. yüzyıldan itibaren yabancı ülkelere ayrıcalıklar tanındığını, 16. yüzyılda ilk kez gerçek kapitülasyonu ise Fransa'ya verildiğini söylüyoruz. Kim zamanı bu? Kanuni Sultan Süleyman zamanı. Hatırlayalım, o dönemde neden kapitülasyon ayrıcalık verdi ki güçlü durumdaydık? Arkadaşlar bunun en büyük sebebi yabancı sermayenin ülkeye girişini sağlamak, yabancıların da ülkemizde ticarete katkı sağlamasını hedefledik. Anadolu Türk Birliği'ni sağlamak, bunu zaten sağladık ve bu bizim iç politikamızla alakalı. Batı'da oluşacak Haçlı İttifakı'nı önlemek, pek tabii ki Fransızları biliyorsunuz destekliyoruz. Diğer Avrupa devletlerine karşı da kışkırtıyoruz. O yüzden yanıtımız C şıkkı olacaktı. 10. sorumuza bakalım şimdi. 1990 sonrası Türkiye ve dünyada meydana gelen gelişmeler arasında gösterilemez demiş. Arkadaşlar Turgut Özal'ın Anavatan Partisi'ni kurması 1980'li yıllara tekabül etmektedir. Hatta tam olarak tarihi de söyleyebilirim size. Bu olayın gerçekleşmesi 1983 yılıdır arkadaşlar. Arı şeklinde bir logosu vardı, hatta siz bilmezsiniz ama öyle bir logosu vardı. Memleket kesinlikle çağdaş, uygar ve yepyeni olacaktır diyor. Anahtar kelimelerle öğreniyorduk biz ilkeleri. Hangisiyle alakalı olabilir diyor. Çağdaş diyor, yepyeni diyor, uygarlık seviyesine ulaşacak diyor. O zaman yanıtımız tabii ki dinamizmi savunan inkılapçılık olmalıydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.